Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı, bakanlık için gerekli araç, gereç ve malzemenin temini ile ilgili hizmetleri yürütmek, ihtiyaç duyulan bina ve arazilerin kiralanma, satın alma işlemlerini yürütmek, temizlik, aydınlatma, ısıtma, bakım, onarım ve taşıma hizmetlerini yapmak, bakanlığın iç ve dış protokol hizmetlerini yürütmek, bakanlığı ilgilendiren toplantı, briefing ve görüşmeleri düzenlemek, bunlara ait önemli not ve tutanakları tutmak ve yaymak, genel evrak, arşiv ve haber merkezinin hizmet ve faaliyetlerini düzenlemek ve yürütmek görevini yerine getiriyor arkadaşlar. Bu eski idari mali işler dediğimiz birimimiz. Bilgi Teknolojileri Genel Müdürlüğü ise başkanlığın bilgisayar hizmetleriyle ilgili birimlere, e, bilgisayar hizmetleri ilgili birimlerle birlikte yürütmek, bilgi işlem projeleriyle ilgili olarak bakanlık birimleri arasında koordinasyon ve işbirliğini esasları ise belirlemek, bakanlık merkez ve taşra kuruluşlarının haberleşme ve her nevi elektronik sistemlerinin temin, tesis, bakım ve onarımlarına ilişkin esasları belirlemek, gerekli görülen hallerde bakım ve onarım işlemlerini yapmak veya yaptırmak görevini yerine getirmektedir Bilgi Teknolojileri Genel Müdürlüğü. Basın ve Halkla İlişkiler Müşavirliği, bakanlıkta basın ve halkla ilişkilerle ilgili faaliyetleri planlamak ve bu faaliyetlerin e, belirlenecek usul ve esaslarla, ilkelerle yürütülmesini sağlamak üzere Basın ve Halkla İlişkiler Müşavirliği e, teşkil edilmiştir. E, tek müdürlük olarak e, ortaya çıkan Özel Kalem Müdürlüğü, bakanın resmi ve özel yazışmalarını yürütmek, bakanın her türlü protokol ve tören işlerini düzenlemek ve yürütmek, e, bu destek hizmetleri beraber yapıyor bu işi. Bakanın ziyaret, davet, karşılama, uğurlama, ağırlama, milli ve dini bayramlarla ilgili hizmetlerini düzenlemek, yürütmek ve diğer kuruluşlarla koordine etmek görevi var. Bir de yeni kurulan birimlerimizden bir tanesi İç Denetim Birim Başkanlığı. İç Denetim, kamu idaresinin çalışmalarına değer katmak ve geliştirmek için kaynakların ekonomiklik, etkililik ve verimlilik esaslarına göre yönetip yönetilmediğini değerlendirmek ve rehberlik yapmak amacıyla yapılan bağımsız, nesnel güvence sağlama ve danışmanlık faaliyeti diyebiliriz. Bu faaliyetler idarenin yönetim ve kurum kontrol yapılarıyla mali işlemlerin risk yönetimi, yönetim ve kontrol süreçlerinin etkinliğini değerlendirmek ve geliştirmek yönünde sistematik, sürekli ve disiplinli bir yaklaşımla genel kabul görmüş muhasebe genel kabul görmüş standartlara uygun olarak gerçekleştiriliyor. İç denetim sertifikalı iç denetçiler tarafından yapılıyor. İç Denetim Birimi Başkanlığı doğrudan doğruya üst yöneticiye bağlı olarak çalışıyor.
E, Vergi Konseyi e, bakanlığa e, vergi politikalarının oluşturulması ve uygulanması ile ilgili görüş bildirmek ve bu konularda araştırma ve çalışmalar yapmak üzere Vergi Konseyi kurulur diyor. Vergi Konseyi bir danışma organıdır. Vergi Konseyi'nin oluşumu, üyelerin seçimi bir yönetmelikle düzenleniyor. Konseyin onursal başkanı Hazine ve Maliye Bakanı'dır. Konsey başkanı bakan tarafından üç yıl süreyle görev yapmak üzere seçilir. Doğal üyeler dışındaki üyelerin görev süresi üç yıl arkadaşlar. Doğal üyeler kim? Bakanın görevlendirileceği bakan yardımcısı, Gelir İdaresi Başkanı, Vergi Denetim Kurulu Başkanı ile Genel Sekreter doğal üyeleridir. Yeni kurulan bir kurulumuz var. Hazine Maliye Bakanlığı bünyesinde Mükellef Hakları Kurulu dediğimiz mükellef haklarının korunmasına yönelik temel ilke ve kurallar belirlemek, bu ilke ve kuralların benimsenmesi ve uygulanmasını sağlamak, mükellef haklarına yönelik başvuruları değerlendirmek ve bakanlığa görüş önerilerde bulunmak üzere Mükellef Hakları Kurulu kuruluyor. E, Mükellef Hakları Kurulumuzda bir yönetmelikle görevleri düzenleniyor. Taşra teşkilatımızda dedik ki defterdar vardır. Defterdar bulunduğu ilde bakanlığın en büyük memuru ve il ve bağlı ilçelerdeki teşkilatın amiri olup işlemlerin kanun, kanun hükümlerine göre yürütülmesi, denetlenmesi, merkez ve taşradan sorulan soruların cevaplandırılması, kanuna aykırı hareketi görünenlerin hakkında takibatta bulunulması, atamaları ile ait merkez ve bağlı ilçelerdeki maliye memurlarının sicillerin tutulması ile ilgili görevleri de sorumludur dedik. Gerek görülen yerlerde defterdarlara yeterli sayıda yardımcı, defterdar yardımcısı verilebilir. İl ve ilçe birimlerini incelemek ve denetlemek üzere defterdar emrinde defterdarlık uzmanları verilebilir. Taşra teşkilatımız demiştik ki defterdarlık birimleri muhasebat, muhakemat ve personel müdürlüklerinden oluşuyor demiştik. Muhasebat müdürlükleri, birimleri özür dilerim, muhasebe müdürlükleri, saymanlık müdürlük ve mal müdürlüklerinden oluşuyor. Muhakemat birimleri, muhakemat mal müdürlükleri ve hazine avukatlığından oluşmakta. Defterdarlık birimlerinin dediğimiz gibi muhasebat, muhakemat ve personel müdürlüğünden oluşuyor dedik. Ee, sözleşme ile e, araştırma, etüt ve proje e, yaptırmaya e, dediğimiz Bakanlık üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin ek yirmi altıncı maddesi uyarınca sözleşmeyle yerli ve yabancı personel çalıştırabiliyor. Bir de bireysel katılım sermayesi dediğimiz sermaye var. Bu da zaten istisnalarımız içerisinde kurumlar vergisinden. Yüksek risk içermesi nedeniyle finansmana erişimde sıkıntı yaşayan başlangıç ve büyüme aşamasındaki girişimler için finansal bir araç olan bireysel katılım sermayesinin desteklenmesine, bireysel katılım yatırımcıların bu maddedeki e, tabi kişilerin, kurum ve kuruluşların faaliyetlerinin izlenmesine, denetlenmesine ve sona ermesine ilişkin olarak çalışmalar yürütmeye yetkilidir diyoruz arkadaşlar.
Evet, sunum burada sona erdi. Ee, şöyle geriye doğru bir özetleyecek olursak Hazine Maliye Bakanlığı teşkilat yapısı merkez, yurt dışı ve taşra birimlerinden oluşuyor dedik. on beş tane müşavir, bakan müşaviri atanabiliyor. Bakan yardımcıları bakanın en üst yönetici statüsünde dedik. E, merkez teşkilatı hizmet birimlerimiz var arkadaşlar. Onun dışında danışma, denetim birimlerimiz yok. Sadece hizmet birimlerimiz var. yirmi bir tane e, birimimiz var. Bunlardan en önemlilerini söyledik, değişiklik olanlar. Mesela Kamu Mali Yönetim ve Dönüşüm Genel Müdürlüğü dediğimiz müdürlük, eski bir BÜMKO dedik. Burada eskiden bütçenin hazırlanması görevi buradaydı. Şimdi burada değil arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nda. Muhasebat Genel Müdürlüğü Kesin Hesap Kanunu'nun hazırlanmasında çalışmalar yapıyor dedik. Risk analizi yeni kuruldu dedik. E, Teftiş Başkanlığımız var. Vergi Denetim Kurulu Başkanlığımız var dedik. Bunlardan Özel Kalem Müdürlüğü müdürlük şeklinde var. Daire Başkanlığı şeklinde tek destek hizmetleri Daire Başkanlığı var. Eski İdari Mali İşler Başkanlığı İMİT dediğimiz birim var. Bir de İç Denetim Birim Başkanlığı kuruldu dedik. Bağlı teşkilatları bilmemiz gerekiyor. Gelir İdaresi Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü, Kefalet Sandığı, Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü, Özelleştirme İdaresi bilmemiz lazım. İlişkili kuruluşlar bu sene büyük ihtimalle soru. Kamu İhale Kurumu, Türkiye İstatistik Kurumu, Sigortacılık Özel e, Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurulu olmak üzere üç tane ilişkili kuruluşumuz var. Sigortacılık eskiden hazinenin içerisinde bir genel müdürlüktü. Şimdi bir üst kurulu olarak karşımıza çıkıyor dedik. Vergi Konseyi, konseyler, kurullar var dedik. İç Denetim Koordinasyon Kurulu, Etik Komisyonu, Devlet Muhasebe Standartları Kurulu ve MASAK'tan hariç içeride bir koordinasyon kurulumuz var. Mali Suçlarla Mücadele ve Koordinasyon Kurulu bir kurul. Ana hizmet birimi ya da diyeceğimiz hizmet birimlerinden değil. Buna dikkat edelim. Mükellef Hakları Kurulumuz var dedik. Taşra Teşkilatı'nı söyledik. Bakanlığın görevini söyledik. Evet. Kamu İktisadi, Kamu Sermayeli Kuruluş ve İşletmeler Genel Müdürlüğü'nün görevlerinden bir tanesi sosyal güvenlik ve sosyal yardım ve hizmetler, sağlık ve istihdam politikalarının oluşturulmasına katkıda bulunmak diye ilginç bir görevi var dedik. Evet. Teftişi söyledik. Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı'nı söyledik. Bilgi Teknoloji Basını Özel e, Kalem Müdürlüğü'nü söyledik. İç Denetim Vergi Konseyi'ni söyledik. Mükellef haklarını söyledik. Taşra birimlerini söyledik ve sunumumuz sona erdi. Ee, Eylül iki bin iki, iki bin yirmi ikide bu sunumu güncelledim. Onun haricinde bu sunumdan sonra dün çekmiş olduğum, iki bin yirmi iki Eylül'de çekmiş olduğum Hazine Maliye Bakanlığı teşkilat yapısı ile ilgili soruları da çözerseniz konuyu pekiştirmiş olacağız. Herkese başarılar diliyorum. Abone olmayı ve diğer videoların çekilmesine destek olmayı unutmayalım. Herkese başarılar.